Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir videoyla daha beraberiz arkadaşlar. Bugün çok sevdiğiniz şeyin ikinci partini yapacağız. Bugün dehşet verici motor kazaları izleyeceğiz. Yani ben açıkçası böyle videoları izlerken kendimi çok kaptırıyorum arkadaşlar. Ve yani videoyu çekmek için video ararken videonun bir kısmını izlemek zorunda kalıyorum ve kaptırıyorum, böyle yapıyorum. Her neyse baktım ki ilk video bayağı bir izlenmiş ve bayağı bir sevilmiş, dedim ki haydi ikincisini yapalım. Dehşet verici motor kazaları part 2. Bakalım bugün nasıl şeyler izleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar daha fazlası için videoyu beğenebilirsiniz. Çok sorduğunuz bir soruyu cevaplayacağım. Formalar cuma ya da cumartesi günü açıklanacak. Onu da bir video içerisinde falan açıklarım herhalde, bilmiyorum. Bakacağız işte. Sanırım söylemek istediğim başka bir şey yok. Hadi başlayalım. Ve telefonum çalıyor. Fuck. Kulaklığımı takayım ve başlayalım. İlk videomuz bir MT-07 hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Bu yolda böyle hızlı gidilmez. Oo, kararsızlık. Adam uçtu. Adam uçtu. Ve motorun altında kaldı. Ay. Aha gerizekalı. Of. Of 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 of. Allah'ım ben böyle durumlarda kafayı yiyorum. Allah'ım ben böyle durumlarda kafayı yiyorum. Tekrar replay istiyordum ya. Abi ama şimdi sen de ne yaptın ya? Öndeki mi fren sıktı? Sen mi çok gaza bastın? Ne yaptın? O yapılır mı ya? Ekranda çamur varmış gibi zaten. Abi çıkma, abi çıkma. Görmüyor musun? Ay. Bir de metalle vurdu. Koruma demiriyle vurdu. Arabanın tamponunda koruma demiri. Abi çok kötüler ya. Ah. Baba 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 baba. Tam motorcu acemi de. Bu hayvan herif ne yapıyor, ne yapıyor? Ulan ben bir şeritten bir şeride girerken bir aynaya bakıyorum, bir de kör nokta var çünkü aynanın göstermedi, bir de omuz kontrolü yapıyorum. Sen ne yapıyorsun lan? Bayan. Bravo. Abi abi abi. Tamamıyla kendi şeyine geldi. Fuck, bence de. Hazırlıksız yakalandı ıslak yola. <laughs> Hem de Suzuki. Oho, polis de varmış arkasında. Oho, polis. Çok güzel bir kamera. Ana toprağa girdi. Toprağa girdi, arka kıç attı. Anam. Ben böyle ani frenlerde hep debriyajı sıkmayı unuttuğum için motoru stop ettiriyorum. <laughs> Şarkı söylüyor. Ah. Şarkı söyleyen gencin hazin sonu. Oh. Oh. Allah'ım çok kötü vurdu ya. Abi sen ne yapıyorsun? Çılgın abi. Kamerası uçtu. Kameradan koptu, kasktan koptu kamerası.
Neden bu insanlar sağını solunu kontrol etmeden çıkmaya bu kadar meraklı ya? Abi ben bu ön kaldıranları sevmiyorum abi.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
He fucked up. Yani klasiktir. Çok fazla gaza basar, kendini çok arkaya yatırırsın, kıçının üstündesin. Abi hiç sevmiyorum ben ön kaldıranları ya. Çok gereksiz bir şey, aşırı gereksiz bir şey. Bu motor tarzını da sevmiyorum ben nedense. Oyo. Oo! İyi neyse ki bunların kıyafetleri özel, asfaltla birleşmedi derisi. Sıkıntı yok. Ah ah ah. Bir tane daha mal. Bir tane daha mal. Siz ay. Siz düşün abi. Sizin çok ağır hasar almıyorsunuz bu düşüşlerde. Sıkıntı yok. Kendiniz kaşınıyorsunuz zaten. Bisiklet yolundan yürüme yolundan gidiyorlar. Yani birader siz düşün bir zahmet. Kusura bakmasın kimse ama yani ben bunların düşmesine üzülmem. Baba baba bir daha hareket yapıyor. Oh, geri zekalı. Bakalım şimdi kime sinirleneceğiz. Ani fren, ani fren. O neydi lan? Ne oldu? Adam duydu mu o öndeki? Ha, duydu. Köpek gibi çarptı. Abi ne yapıyorsun? Motoruna abla mı? Abla mı yoksa bu? Kendini acımıyorsun, motoruna acı ulan. Kaldıramıyorsun işte, deneme. Deneme deneme. Kaldıramıyorsun. Bak çok sakat. Abi çok sakat. Yapma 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 bak. Hop böyle. Oh my god. Gerizekalı. <laughs> Abi ya. Ne oldu? Akış attı. Aa! Onun arkasında artçı sürücü de vardı. Artçı vardı. Alev aldı. Hadi oradan. Kapa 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 kapa, kontak kapa. Oo Allah'ım. Artçı var arkasında ve motor alev alıyor. Al işte. Abi ya. Bunlardan bir tanesi benim başıma hiçbir zaman gelmez inşallah. İyi otobüsün önünden yaya çıkacak zannettim, çok korktum. Abi sen ne yapıyorsun? Abi sen ne yapıyorsun? Öndeki vurdu. Gitti duran arabaya çarptı ya. Manyak mısın lan? Ne yapıyorsun? <laughs> Ayağını mı kırdı yoksa? Ya da kafası güzel, bilmiyorum. Ay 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 ay, biraz hızlı gidiyorsun abi. Ya hoş İstanbul'da değilsiniz gene ama. Oy! Hayvan! Aslında şoför de çok bir şey yapamaz çünkü orayı göremiyor. Biraz da hızlı gidiyordu motorcu ulan.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi çok kötü girdi oraya da. Hop, ön fren. ABS'si yok belli ki. Kilitledi çünkü ön tekere. Yani en azından öyle anladım. ABS olsa kilitlemez herhalde. Ya da bilmiyorum, motorda tam olarak ABS sistemini bilmiyorum. Henüz kullanma fırsatım olmadı. Of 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 of, ikisi de hatalı. İkisi de hatalı. Motorcunun oradan oraya geçmesi yanlış yani. O şekilde geçemez o. Yerler ıslak. Bir Harley ve gerizekalı fake atan bir adam. Adamın altında Harley var, yani Chopper var. Harley mi bilmiyorum ama Chopper var. Ve yerler ıslak. Salak herif aynasını kontrol etmeden sinyalini vermiş olması ne değiştirir? O motorcu şeyi gitmiyor. Direkt arkadan vurdu mu o? Direkt arkadan öylece vurdu mu o şimdi? Yanlış döndü virajı. Ah, bir de yerden kalkamıyorlar, şöyle çok etkileniyorum ben ya. Hiç iyi değiller çünkü ya. Ay. Bu ne, KTM değil mi bu? Ay. Yalnız yani ben burada kimi suçlarım bilmiyorum. Yani aslında sağ şerit durduğu için bu sol şeritteki motorun bu kadar hızlı geçmemesi lazım. Çünkü of. Of, aynasız. Aynasız çıktı. <laughs> Millete bak ne kadar sakin. <laughs> Hala izliyorlar. Vay anasını ya. Anam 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 anam, gerizekalının önüne gideni. Abi düşmedi. Oo. Oo, düşmediğini sonradan anladım. Gerizekalının ağır önüne gideni ya. Yani hepsinde motorcular haklı değil ama bak burada kavşağın önce içinde araç da olsa motor da olsa kavşağın içindekinin her zaman önceliği vardır. Sen kim boksun öyle giriyorsun? Senin haddine abi, ben böyle çok sinirleniyorum böyle durumlarda ya. Ya yaşadığım bir durum çünkü. Hiç çarpışmadım ama. Aa! Fuck. Öldü mü? O adamın havada uçuşunu gördüm ya. Bisikletten uçuşum aklıma geliyor. 2010. Ay! Aa. Neden çoğu böyle Rusya'da ya da Bulgaristan, yani altyazılar Bulgarca. Bulgarca böyle miydi lan? Hatırlamıyorum. Abi sen oradan geçmeyi denersen zaten öyle kararsız kalırsan problemin vardır. Ben burada açıkçası motorcuyu suçluyorum. Gereksiz hızlı gidiyor orada. Yanlış fren yapıyor.
Ya motorcuların abi böyle ani frenlerde düşmesinin çoğunun sebebi oy oy çok kötüydü bu. Koskoca araç vurdu. Aniden çat diye sıkıyorlar freni. Arka ön fark etmiyor. Bir anda kilitler o şekilde. Yani bana motor öğretilirken söylenen şey şuydu. Limon sıkıyormuş gibi sıkacaksın freni. Yavaş yavaş. Nasıl düştü lan o? Ben görmedim. Öyle yavaş yavaş sıkacaksın. Elde ayakta yavaş yavaş bastıracaksın. Yani çat diye basarsan tabii kilitler abi. ABS'de nasıl dediğim gibi bilmiyorum. Benim motorda ABS yok ama yavaş yavaş basınca motor daha hızlı duruyor. Daha sağlıklı duruyor. Yani ben böyle öğrendim. Abi sola kıracak o. Hop gitti. Arkaya böyle kaydırdı kaydırdı gitti. Neyse sert bir kaza değil abi. Yani cana geleceğine mala gelsin derim her zaman. Abi şimdi tamam, burada araba fake atıyor da motorcu tren rayı vardı galiba. Ya o yüzden düştü ya da gene ani fren yüzünden düştü. İyi durumda değilsiniz be abi ya. Yani motorcuların da hataları var. Nasıl düştüğünü görmedim. Böyle solda birileri takla atıyordu. Bu zavallı adamın da arabasıyla başına zarar geldi şu an. <laughs> Mağdur. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım sen ne yapacaksın? Ani fren, ani fren, ani fren, hop gitti. Dur abi. Ya büyük konuşmayayım ama o hızda o frenle ben durdururdum motoru. Yani tabi altındaki motor ağır ve büyük, onlar da var da. Şuna bak abi, araba gibi motor. Hadi bakalım sen ne yapacaksın? Ay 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 ay. Ya şimdi bak ben bu iki motorcu birbirini tanımıyor öyle gözüküyor. Ben olsam yani söylerdim abi gel şunu dövelim. <laughs> Salak herif ya. Harbiden salak herif. Onun oradan oraya geçmeye ne hakkı var? Burada motorcu hatalı gibi. Çünkü adam uzun zamandır oradaydı ve motorcu önceden kaç hızla geldi oraya bilmiyorum ama. Bu kadar mıydı? Bitti. Yani. Bu ne lan? Tam yıllara bak. Tövbe estağfurullah. Bu motor kazalarında acayip şey var. Tam clickbait var. Kapat şurayı. Bu ne ya? Aa, ne biçim clickbait yapmışlar. YouTube niye kaldırmıyor bunları? Bu arada Instagram'ı takip etmeden Instagram'ı takip ederim. Snapchat'im de var. Buradan sosyal medya duyurusu yapayım. Mervan T96 Snapchat'im arkadaşlar. Snapchat'imi de takip edebilirsiniz. Öyle bir anda söylediğim nasıl olduysa. Nasıl çıkacağımı bilemediğim için her neyse. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok kötü kaza vardı. Bazılarında acayip içim acıyor. Çok kötü bir şekilde kaza yapıyorlar çünkü. Siz de daha fazlasını istiyorsanız, 3. parti istiyorsanız açıklamalarda belirtmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz önemli. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ay poşete vurdum.